Ama senden tek bir ricam var.
Tamam iste. Buyur söyle.
Ne olur saklanma. Ya bizimle gel.
Abi çok zor.
Esma kocaman götü olan bir şey seni öldürse ne olacak?
Oyun boyunca şurada durma bak.
Ölmüş olacağım. Tamam ben arabacı olacağım.
Şemsettin bin araba.
Bununla öldüreceğiz canavarları. Bu burnuna tıklandı mı hiç burnuna?
Hayır.
Tamam.
Yani
Önünü oradan ver. Şuradan ver önünü tamam.
Şuradan.
Amına oğlu taşımacılık.
Yanlışlıkla bir tane daha tıkladım. Evet, buna bir daha lütfen tıklamayın. Bir dakika. Bunu bir kere daha vursam kır...
Onu
Hepsi benim hatam. Hepsi benim hatam. Burada bekleyin, bulup geliyorum.
Bacım ona dokunmayacaktık ya.
Ben doktorum, bekleyin.
Selam.
Beklemeyin.
Hiçbir şey değil misiniz?
Bir şey buldum. Turuncu. Bak bunu burnuna basmıyorsun.
Hocam düşürme düşürme, aman aman aman.
Burada burada.
Gelin gelin, bana doğru, bana doğru.
Ha, burada burada araba.
Oraya sığmıyor, oraya sığmıyor.
31 planımı bu.
Keşke ya, keşke. Aha!
Arda.
Küsmüş galiba size, bak adam bıraktınız ya.
Ölmesini görelim.
Sıçtık.
Zıplayalım.
Aa, öldürdüm.
Aa, tamam.
Ya
Bacım.
evet, tüm dişil enerjimi kaybettim böyle.
Döndüm Talibana. Manitalarınız bile hasta bana. Döktüğüm içki senin ben Fantana hiç.
Böyle bir şey amına koyayım ya.
Hepinizden nefret ediyorum.
Böyle bir şey yok ya amına koyayım ya.
Esma ne dojladım be.